Yeah.
Game's not over.
Game is not over.
Leo Grand, işsiz güçsüz sokaklarda yaşıyordu. Başını sokabileceği bir evi bile yoktu. Geceleri banklarda yatıyordu. Her gün yüzlerce kimse onun önünden geçiyor, onu görmüyor ve görmezden geliyordu. Birkaç kişinin verdiği parayla yiyecek bir şeyler alıyor ve hayatını idame ettiriyordu. New York şehrinde yaşayan binlerce evsizden biri olan Leo Grant'in hayatı onu gören Patrick McConlogue'un yardımıyla değişti. Bir yazılımcı olan McConlogue, evsiz adama iki teklifte bulundu. İsterse Grant'e 100 dolar verecekti ya da kullanılmış bir dizüstü bilgisayarla programlama dili kitapları hediye edecek ve her gün ona bir saat program yazmayı öğretecekti. Dilenci parayı değil, bilgisayarla birlikte gelen programlama eğitimini tercih etti.
You're bumping out to protons, right? And you're saying, okay, here's my deal.
Herkes evsiz adamın bilgisayarı 2 güne kalmaz bit pazarında satacağını düşünüyordu. Ama öyle olmadı. Grant kitapları okudu ve derslere katıldı. O artık bir yazılımcıydı.
Since he's really worried about a changing climate.
Grant kısa sürede bir cep telefonu uygulama programı yazdı. Program en çok beğenilenler arasına girdi.
This will change my life where I can work at Google, I can work at SpaceX, I can build a server.
Just quietly, whatever you need, he's welcome to have a desk here.